Üstadımız Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerinin halifesi Hasan Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerini vefatının sene-i devriyesinde talebeleri ve yakınlarının dilinden dökülen hatıralarla yad ediyoruz.
Hasan Efendi ile ilgili nedir yani söyleyebileceğim kısa cümle? Bir, çok dost canlısı. İki, vefakar. Üç, evlatlarına çok düşkün. Dört, onların yetişebilmeleri için onlara fırsat tanıyan bir baba. Evlatlarının arkadaşlarını da evlat gibi görmeye çalışan bir baba. Ve her ne olursa olsun İslam'dan taviz vermeden kendisi yaşamaya gayret gösteren iyi bir Müslüman.
Hasan Efendi de, Fikri Efendi de bütün cemaatimiz bilir ki çok ulu orta konuşmayı sevmeyen, çok insanlarla haşır neşir olmayan, çok cemaatlere girip çıkmayan bir yapıları vardı. Bunu herkes bilir.
Dedi ki eskilerimiz dedi kış aylarına kavuştuklarında çok sevinirlermiş. Dedi ki kışa geldiklerinde derlerdi ki Allah Teala Hazretleri bize nasip etti. Uzun gecelere kavuştuk artık. Bu uzun gecelerde uzun uzun ibadetler yapacağız inşallah diyerek sevinirlerdi.
Hasan Efendi hocamızın tecvidi, Kur'an'ı son derecede güçlü ve kuvvetliydi. Hasan Efendi bence Ebu Bekir Sıddık'ın aynısıdır. Yani Hasan Efendi sessiz, sade, huzurlu, <laughs> ihvanı A'dan Z'ye böyle seven bir tavırla devam etmiştir.
Adanmış bir hayat Hasan Efendi Kuddise Sirruhu özel bölümleriyle İsmailağa NET'te.